Herkese selamlar, saygılar. Bu videomuzda Van Gölü denizcilik faaliyetleri için önem arz eden kervanların ve yolcuların güvenliğini temin etmeye yönelik yapılan faaliyetleri anlatmaya devam edeceğiz. Bir önceki videoda hatırlayacaksınızdır. Rahva'da bu manada bir takım yatırımlar yapıldığını, faaliyetler gerçekleştirildiğini, bunun da yolcuların ve özellikle ticaret kervanların güvenliğini sağlamaya yönelik olduğunu söylemiştim. Rahva Kervansarayı'nın inşası ve buraya on beş ailenin yerleştirilmiş olması, Müslüman Hristiyan on beş ailenin yerleştirilmiş olması ve bu sayede güvenliğini sağ-, güvenliğin sağlanmaya yönelik bir niyetin hayata geçirilmiş olması bu kapsamda yapılan işlerdi. Şimdi burada Rahva'da yapılan faaliyetlerin Şerefname'ye de yansımış olduğunu görüyoruz. Buna göre Şerefname, Hüsrev Paşa'nın bu faaliyetini yapmış olduğu işi sadece bir han değil, ayrıca Rahva İmareti adıyla bir binalar topluluğu olduğunu söylüyor. Yani sadece bir kervansaray inşa etmekle yetinmediğini, binalar topluluğu inşa ettiğini, buna da Rahva İmareti adı verildiğini söylemektedir. Dolayısıyla yap-, yapılan işin önemi buradan bir kez daha ortaya çıkmış olmaktadır. Biraz önce Rahva'ya ailelerin yerleştirilmesi, güvenlik maksadıyla yerleştirilmesine dair emirler ve fermanlar olduğunu söylemiştim. Buna dair bin beş yüz yetmiş bir tarihli bir arşiv belgesi var. Bu belgede Bitlis Tatvan arasında yer alan Rahova sahrasında, sahrası diyor diye geçiyor, on beş hanenin yerleştirilerek bölgenin güvenliğinin bu yolla temin edilmesi gerektiği emredilmiş. Burada Rahova bölgesi çünkü çok güvenli olmayan bir bölgedir. Özellikle dışarıdan buraya yapılabilecek saldırılar, işte eşkıya saldırısı, saldırısı olabilir veya kış şartlarının elverişli olmaması nedeniyle hayati riskler taşıması olabilir. Bu çerçevede güvenli bir bölge değildi. E, tabii şimdi Tatvan'la Bitlis arasında Tatvan'ın küçük bir yerleşim yeri olduğu, Bitlis'in de nispeten bugüne göre çok küçük olduğu göz önünde bulundurulduğunda Rahva Ovası'nın uçsuz bucaksız bir ova olduğu ve hiç de güvenli olmadığı zaten kendiliğinden anlaşılmış olur. Nitekim burada bununla ilgili değerlendirmelerde Evliya Çelebi'nin bir değerlendirmesinde şöyle diyor. Buradan olduğu gibi aktaracağım. Bu sahraya düşen kar ve rahmet ne Erzurum'a ne Muş'a ne de sair belli sahralara düşer. Sekiz ay minare boyu kar ile bu Rahova kapalı kalır. Onun için merhum paşa Karun gibi para harcayıp bu ova içinde bu hanı inşa ve sağ ve solunda kemerler bina etmiş. Bu şekilde bir değerlendirme yapıyor. Yine Kanuni döneminde yapılmış bulunan çok önemli bir iş daha var. O da Van Gölü üzerinde Mimar Sinan tarafından üç tane kadırganın inşası meselesidir. Mimar Sinan bu görevi aldıktan sonra üç tane kadırgayı kendi yanındaki insanlarla inşa ettiğine dair kaynaklarda bilgiler var. Mimar Sinan'ın kendisinin bu bölgeye gelip gelmediğiyle ilgili tartışmalar olmakla birlikte bu meseleyi anlatan kaynaktan anladığımız kadarıyla, kaynaktaki bilgiler doğruysa şayet, buraya bizzat kendisi gelmiş, Van Gölü üzerinde bu çalışmaları bizzat kendisi yürütmüştür. Çünkü bu kaynakta, bu eserde çok ayrıntılı bir biçimde ve çok açık bir biçimde Mimar Sinan'ın ağzından olaylar anlatılıyor ve bu olaylar Mimar Sinan'ın bölgede olmaması halinde olabilme ihtimali olmayan olaylar olduğu değerlendiriliyor. Dolayısıyla burada Mimar Sinan'ın bu kadırga inşasında bizzat kendisinin bulunduğu ile ilgili bir kanaat ileri sürebiliriz. Olayın esası şudur. Irakeyn seferi sırasında Mimar Sinan'ın kadırga inşasına dair emri üzerine bir faaliyet başlatıldığı hakkında Tezkiretül Bünyan isimli bir eser kaleme alınmış. Sai Mustafa Çelebi tarafından kaleme alınan bu eser Süleymaniye Kütüphanesi'nde yazma eserler arasında yer alıyor. Bu eseri biz e, inceledik, e, değerlendirmesini yaptık ve burada e, Van Gölü üzerinde üç tane kadırga inşa edildiğine dair bilgilere ulaştık. Hatta ilginç bir nokta da var. Burada Van Gölü üzerinde kadırga inşası meselesi anlatılırken Tatvan Denizi tabiri kullanılıyor. Deryaya Tatvan şeklinde bir tanımlama söz konusudur. Mimar Sinan'ın yakın dostu ve arkadaşı olan Sai Mustafa Çelebi bu bilgileri ayrıntılı bir biçim, biçimde bize aktarmaktadır. Buna göre Kanuni Sultan Süleyman'ın e, Acem diyarına sefere karar verdiği ve bunun üzerine Vezir Lütfü Paşa'ya Van Kalesi yakınlarındaki Tatvan Denizi üzerinde, Tatvan Denizi adıyla bilinen denizin öbür kenarındaki Kızılbaşların durumunu öğrenmek maksadıyla Tatvan Denizi üzerinde kadırgalar inşa etmesi emri verdiği ve bu inşa emri üzerine Mimar Sinan ve arkadaşlarının üç tane kadırga inşa ederek keşif faaliyetlerini yerine getirdikleri, bu başarılı çalışmalardan dolayı vezir tarafından da, yani Lütfi Paşa tarafından da taltif edildikleri şeklinde bilgiler mevcuttur. Bu videomuzu da burada kesiyoruz. Bir sonrakinde Van Gölü denizcilik faaliyetleri kapsamındaki yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.